Sevgili gençler, Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Ziraat Fakültesi sizleri bekliyor. Fakültemiz on bir bölüm, yüz yirmi beş akademik personeli, yaklaşık bin altı yüz elliye varan öğrencisiyle sizi de ADÜ Ziraat ailesine katılmaya davet ediyoruz. Bahçe bitkileri, bitki koruma, biyosistem mühendisliği, su ürünleri, süt teknolojisi, peyzaj mimarlığı, tarım ekonomisi, tarımsal biyoteknoloji, tarla bitkileri, toprak bilimi ve bitki besleme, zootekni bölümü ve iki bin dört yüz dekar araştırma ve uygulama çiftliği ile bitkisel ve hayvansal üretim yapan, eğitirken üreten, üretirken de eğiten bir fakülteyiz. Gelin geleceği birlikte inşa edelim. Ülkemizi muasır medeniyetler seviyesinde daha da ileriye götürmek için var gücümüzle çalışacağız. Bizimle bu yola var mısınız?